Yol üzerinde giderken değerli taşlara dikkat et, çarpma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Güneşten epey uzaklaştık. Bak, gök taşları bile buza dönüştü. Şimdi çok daha dikkatli olmalısın. Uf, amma da yol geldik. Güneşten tam 4,5 milyar kilometre uzaktayız. Bir de bunun dönüşü var. Güneşe en uzak gezegen Neptün'e buz devi deniyor ve mevsimler 40 yıl sürüyor. Bilim insanları yeni bir şeyler buldukça biz de öğrenmeye devam edeceğiz.